Resul amca.
Hı.
Şu babamın öldürülmesi nasıl bir sırdır böyle? Şu gazeteci de her şeyi biliyordu ama işte konuşmasın diye öldürüldü.
Nasıl? O mevzuda bir gelişme var mı? Sen bayağı bir araştırıyorsun.
Evet, aslında bayağı bir belge topladık ama kimisi Hacı Sefer'i gösteriyor, kimisi Samurai'yi gösteriyor. Ben de şaşırdım.
Ama ikisinden biri diyorsun.
Öyle görünüyor. Sizin aklınızda var mı üçüncü bir kişi?
Yok. Yok. İkisi de olabilir.
Alo, Yaşar Kaya. Sana Ceren'i takip et demiştim, ne yaptın?
Ettim ağam. Karakucaklara gidince de bırakıp döndüm ben işime.
Peki sen neredesin şimdi?
Çiftliğe gidiyorum. Halil ağam başka bir iş verdiydi onun için.
Bırak şimdi başka işi falan Kaya. Hemen Karakucaklara git. Ben de oraya geliyorum. Bu çok önemli.
Sirenleri kapatın. Sessiz olun.
Eğer benden önce varırsan...
Hemen ağam. Hemen, hemen.
Sen Hacı Sefer yapmadı diyorsun, öyle mi?
Yani Osman öldükten sonra çok hayrını gördük de. Ama belli mi olur?
Tam o zamanlarda yapılan Çağırkanlılar düğününü hatırlıyor musun?
Evet. Hep beraber gittiydik.
Babam bir ara düğünden ayrılıp çeşmenin oraya gitmiş.
Kim diyor bunu?
Muhtar Ziya diye biri.
Sen nereden duydun ki? Muhtar Ziya emmi öleli oho epey oldu.
Elimize yeni belgeler geçti de şu gazetecinin son yazısı ama basılmamış.
Ne oldu? Yoksa o anahtarın açtığı dolabı mı buldunuz?
Yo. Sen nereden biliyorsun ki anahtarı?
Canım işte olay polise intikal edince onlar da araştırıyorlar. Öyle kahvede kulağıma geldi.
Galiba arazilerin satışı konusunda siz babamla aynı fikirde değildiniz. Sen belki satmak istiyordun.
Kumar borçlarım için. Birazını. Sadece birazını. Hazır Hacı Sefer de istiyor.
Sen çok mantıklı konuşmuşsun. Niye babam böyle mantıklı bir şeye karşı çıkmış ki?
Ben de öyle dedim. Mantıklı dedim. Samur'a satarım, Hacı Sefer'e satmam dedi. Ya diyorum Samur bir veriyorsa Hacı Sefer iki veriyor. Satmam dedi.
Senin borçlar da başka türlü kapanmıyor tabii.
Evet.
Babam ölünce sen de Hacı Sefer'e arazileri satınca borçlar kapandı.
Sen ne diyorsun Ceren kızım? Mecbur kaldım sattım arazileri baban ölünce.
Hayır anlıyorum. Ne yapabilirdim ki ondan sonra? O yüzden Hacı Sefer yaptırmıştır diyorum, seni mecbur bırakmak için.
Ne bileyim, vallahi hep iyiliğini görünce biz de onu eybelledik. Ama olur mu olur.
Amca.
He kızım.
Ben şimdi gideyim, sonra tekrar geri gelirim, olur mu?
Sefere yengen gelecekti.
Çok selam söylersin sen onlara.
Birini mi arıyorsun?
Ömer'i arıyorum. Belki yolda karşılaşırız.
Ceren, Meral, güzel kızım. Beni yanlış anlamıyorsun değil mi? Mecbur kaldım satmaya.
Evet. Evet anlıyorum.
Ama çok karıştırıyorum bu eski mevzuları.
O adam sendin. Ailemi sen öldürdün. Kumar borçlarını kapatmak için.
Öldürmeyecekti. Salak Sadi sadece korkutacaktı. Tıpkı Hacı Sefer korkutuyor gibi korkutacaktı. Baban da ikna olacaktı, satacaktık arazileri, hepimiz kurtulacaktık. Ama inat etti Osman. Hep inat ederdi. Yine inat etti. Senin gibi dik başlının biriydi.
O gece sen de oradaydın.
Salih öldürmüş ikisini de. İçeride buldu cezasını. Birini parayla tuttum, şişlediler içeride.
Benim elimden mektupları da sen çaldın. Gazeteciyi de sen öldürttün. Benimle boğuşan da sendin. Bunca zaman ailemin katilini ararken meğer yanı başımdaymış.
Bunca sene sonra birbirimize makul oluruz demiştim ama... Sen ne olmayacak bu iş? Salih de ben de çocuklara dokunmadık. Salih'e at dedim kanala, götür at dedim. Keşke hiç kurcalamayaydın. Ben bu yaştan sonra mahpus yattım. Bırakın! Gidin! Yaklaşmayın!
Resul Karakucak, bir yere kaçamazsın, bırak kızı.
Kızı sağ istiyorsanız beni bırakırsınız. Ben yakalanacaksam kız yaşamaz. Bildiğim bir şey var. Yaklaşırsanız boğazını keserim.
Benim de bildiğim bir şey var. Resul Efendi. Eğer Ceren'e bir şey olursa çekerim tetiği.
Dur, kımıldama! Gel, bırak, gel! Kımıldama!